Merhaba arkadaşlar. Tinkercad ile Arduino derslerimizin bu videosunda buzzer kullanımından bahsedeceğiz. Peki buzzer nedir? Buzzer bizim ses çıkışını yaptığımız bir araç arkadaşlar. Yani bir proje yaptığımızı düşünelim. Bir devre kurduk ve bu devrede bir uyarı sinyali vereceğiz. Bunu sesli olarak yapacaksak biz bu devreye bir tane buzzer eklememiz gerekiyor. Bir nevi küçük hoparlör olarak düşünebiliriz bunu. Tabi buzzer dediğimizde iki tane türü var arkadaşlar. Genel olarak bir tanesi aktif buzzer, bir tanesi pasif buzzer. Burada arkadaşlar bizim Piezo isminde kullanacağımız buzzer'ımız pasif buzzer türünde. Yani farklı tonlarda ses verebiliyor bize. Tabi aktif olsaydı tek bir tondan, yani dıt dıt gibi ses verecekti örneğin. Ama pasif buzzer olduğu için ne yapabiliyoruz? Farklı tonlarda ses alabiliyoruz. Yani bir piyano uygulaması yapacaksak notaları tonlarına göre ne yapabiliriz? Algılayabiliriz. Şimdi ne yapalım? Piezo isminde bir buzzer kullanacağız dedik. Şöyle sağ taraftan bakıyoruz. Hatta yukarıya buzzer yazdığımızda ne yapıyor? Sadece bir tane buzzer örneği veriyor. Aşağıda da kullanılmış olan örneklerini veriyor. Yani buradaki örnekleri de inceleyebilirsiniz. Şimdi piezoyu aldık buraya. Çarpıya basıyorum. En başa geldim. Diğer kullanacağım malzemeler neler? Arduino Uno. Kodlamayı Arduino kartla yapacağız. Bir tane de board alıyorum. Şu şekilde yerleştirdim. Buzzer'ımı da şöyle yerleştiriyorum. Şimdi bakalım, yaklaşalım buzzer'ımıza birazcık. Eksi artı. Yani arkadaşlar iki tane bacağımız var. Bir tanesi eksi, bir tanesi artı. L E D'de olduğu gibi yine bunda da iki bacak var. Ne yapacağız? Eksiyi her zamanki gibi nereye koyacağız? G N D'ye koyacağız. Aldım. Şöyle G N D'ye bağladım. Rengimizi de siyah yaptık. Bir de ne var? Artı var arkadaşlar. Şimdi artıyı dijital pinlerden herhangi birisine bağlayabiliriz. Tabi bunu direkt bağlayabiliriz. Çalışır. Ama uzun ömürlü olmasını istiyorsak araya bir direnç ekleyebiliriz. Şöyle geliyorum. Burada da ismi rezistör diye geçiyor. Aldım direncimi. Peki ne kadarlık bir direnç ekleyeceğim? yüz ohmluk, iki yüz yirmi ohmluk veya üç yüz otuz ohmluk bir direnç ekleyebilirsiniz. Örneğin buraya yüz ohmluk verelim. Ohm işaretini seçtim. Şöyle bakayım. Evet, ohm'u seçiyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi burayı aldık. Artı bacağına direncimizi bağladık. Şimdi direncin boşta kalan bacağına, yani şu şeritten herhangi birisine bir kablo bağlayacağım. Ve bunu dijital pinlerden herhangi birisine bağlayabilirim. Örneğin ikinci dijital pine bağladım. Rengimizi farklı bir renk yapıyoruz. Evet, turuncu yaptım.
Gördüğünüz gibi çok basit bir bağlantısı var. İki bacak var. Artı bacağına bir direnç ekliyoruz. yüz, iki yüz yirmi veya üç yüz otuz ohm olabilir bu direnç. Direncimizi bağladıktan sonra diğer bacağından, direncin boşta kalan bacağından dijital pinlere bir bağlantı yapıyoruz. Ve bir de eksi bacağından G N D bağlantı yapıyoruz. Oldukça basit bir bağlantı var. Şimdi gelelim kodlama bölümüne. Kod tarafını açtım. Şuradan blok artı metini seçiyorum. Biz blok tabanlı kodluyoruz. Ama metin tabanlı kodlamak isteyenler için de sağ taraftan bakabilirler. Şimdi ne yapacağız? Çıkış bölümüne geliyorum buradan. Çıkış bölümü içerisinde gördüğünüz gibi burada hoparlör olarak yazıyor. İki tane blok var arkadaşlar. Bakıyoruz şöyle başka bir hoparlör var mı? Şu en sonda yazıyor mu? R G B L E D diyor. Gördüğünüz gibi iki tane hoparlörle ilgili blok var. Bu iki tane bloğu kullanabiliriz. Hemen bakalım. Kaça bağlamıştık? İkinci dijital pine. Bunları iki olarak ayarladım. Hemen sağ tarafa bakıyorum. Pin mode olarak ne yapıyor? İkinci pini çıkış olarak tanımlıyor. Biz de ne yaptık? Tanımlamamızı yaptık olarak saydık. Burada görünmüyor ama metin tarafına geçtiğimizde tanımlamayı görebiliyoruz. Daha sonra arkadaşlar burası loop bölümü, çalışan kısım. Ne yapıyor? Ton. Dedik ki belirli tonlarda sesler veriyoruz. Ne diyor? İkinci pinde tonlamasını ayarlıyor. beş yüz yirmi üç tonunda bir saniye. Şöyle ayarladık. beş yüz yirmi üç tonunda şurada altmış olarak yazıyor ama kod olarak baktığımızda beş yüz yirmi üçü görüyoruz arkadaşlar. C beş olarak hertzini falan burada bilgi olarak vermişler. Tabi bunları bizim internetten araştırmamız gerekiyor. Örneğin bir do notasına hangi ton karşılık geliyor? Re notasına hangi ton karşılık geliyor? Bunlara bakmamız gerekiyor. Bunu arkadaşlar Scratch programında az çok gösteriyor örneğin. A, B, C, D gibi yani İngiliz notalarını oradan görebiliyoruz. Karşılıklarını da sayı olarak görebiliyoruz. İlerleyen uygulamalarda bununla ilgili de bir uygulama yaparız. Hemen bakıyoruz ne yaptık? altmış tonunda bir saniye çal diyor. İkinci bloğumuz ne? Pinindeki hoparlörü kapat. Hemen geliyoruz. Ne diyor? No tone. Yani hoparlörü kapat anlamında. Bunu da on milisaniye olarak ayarlamış otomatik olarak. Hemen bakalım. Şöyle koyduk. Şunu da şöyle alalım köşeye doğru. Simülasyonu başlat diyorum şimdi. Ne yapıyor arkadaşlar? Herhangi bir ses çıkmadı. Şu kapatı sildim. Deniyoruz şimdi. Bir daha simülasyonu başlat diyorum. Ne yapıyor? Sürekli olarak çalıyor. altmış tonunda çalıyor arkadaşlar. Hemen bakalım farklı bir ton girelim. Örneğin seksen beş dedim. Buraya geldik. Neymiş? iki bin iki yüz on yedi diyor. Play tone C yedi hertzini de gösteriyor. Hepsini görebiliyoruz.
Gördüğünüz gibi daha ince bir ses. Yani biz buradan sayıyı küçültürsek kalın ses tonları, sayıyı büyütürsek ince ses tonlarını alabiliyoruz. Örneğin bir on yazalım. Gördünüz mü? Daha kalın bir ses. Örneğin bir yazıyorum. Gibi. Yani buradaki sayıyı değiştirerek ne yapabilirsiniz? Farklı ses tonlarını alabilirsiniz. Yapacağınız projelerde de örneğin her ses tonu sizin için farklı bir anlam ifade edebilir. Yani örneğin bir tane buzzer'la birden farklı uyarıyı verebilirsiniz. Kalın bir ses duyduğunuzda bir anlam ifade eder sizin için. İnce bir ses duyduğunuzda başka bir anlamı ifade edebilir. Şimdi bu ses tonlarını da bu şekilde kullanabiliriz. Peki bir önce yaptık buradan. Şu sesi durdur dediğimizde çalışmadı. Neden? Çünkü arkadaşlar bunların bir bekleme süresi var. Biz kapatı hemen arkasına eklediğimizde hızlı çalıştığı için direkt kapat çalışıyor. O yüzden araya birazcık bekleme ekleyebiliriz. Örneğin bir saniye bekle dedim. Daha sonra hoparlörü kapat dedim. Bakalım. Gördüğünüz gibi burası loop bölümü olduğu için sürekli tekrar eden bir alan. Ne yapıyor? Bir saniye iki pinindeki buzzer'ı ne yapıyor? Bir tonuyla çalıyor. Daha sonra da kapatıyor. Hatta şurada sıfır kalmış. iki yapalım şunu. Gördüğünüz gibi kapatıyor. Hemen şunu uzatalım. Örneğin beş saniye diyorum. Ne yapıyor arkadaşlar? beş saniyede bir sesi veriyor. altmış tonuna tekrardan döndüm. Bir daha çalıştırdım. Çaldı. Bekliyor, çalıyor. Gördüğünüz gibi şuradaki süreyi değiştirelim. Örneğin burayı da beş saniye yapalım. Gördüğünüz gibi uzun süre çalıyor. Şu beklemeyi bir de sona ekleyelim. Örneğin iki saniye, iki saniye çok uzun olmasın. Gördüğünüz gibi sesimizi duyuyoruz. Bekleme sürelerimiz bekledikten sonra tekrardan loop bölümü olduğu için sürekli kendisini tekrar ediyor arkadaşlar. Şimdi kullanırken şuradaki süreyi, buradaki tonu, şu beklemeleri kendi projenize göre değiştirebilirsiniz. Yani bu sayı değerleri değişebilir durumda.